Evet çocuklar, geldik şimdi yeni bir konuya, bölme işlemine. Bölme işlemini ikinci sınıfta da işlediniz. Şimdi biraz daha geliştireceğiz. Hatırlayalım, bölme ne demekti? Ne yapıyorduk biz? Paylaşırken bölme işlemini kullanıyorduk. Bir pastayı paylaştırırken, elimizdeki kurabiyeleri paylaştırırken, kalemleri paylaştırırken, bir pizzayı paylaşırken bölme işlemini kullanıyorduk, değil mi? Hadi yazalım şimdi. Bu şekilde çiziyorduk. Buranın adı bölünendi. Burası bölen, bölüm ve her işlemin sonucunda çıkmayabilir. Bazen sıfır çıkabilir, bazen de olabilir. Burası kalan. Şimdi ben size bunu aklınızda kalması için farklı bir şekilde çizeceğim. Tamam mı? Bunların adını hatırlayabilmeniz için. Nasıl biliyor musunuz? Bir karpuzla. Kitaplarda da görüyorum zaten bu yöntemi. Bir karpuzumuz olsun. Şöyle de dalgalar oluyor ya. Boyayalım şöyle. Bu bir bütün değil mi? Zaten bölünen nedir? Bütündür. Bu da karpuzun bütün hali. Biz bir bütünü ne yapıyoruz? Alıyoruz elimize bir bıçağı. Hop. Kesiyoruz bıçakla. Bölen. Bıçak bölüyor, değil mi? Bölen. Peki böldükten sonra sonuç ne çıkıyor? Dilimler çıkıyor. Yani parçalanmış, eşit olarak parçalanmış dilimler çıkıyor. Karpuzun dilimi. Kokusu geldi burnuma. Çekirdeklerimizi de yapalım lütfen. Evet. Bu da ne? Bölünmüş hali. Bölüm. Tamam mı? Kalan nedir? Kalan nedir? Kalsa kalsa ancak kabuk kalır çocuklar. Değil mi? <laughs> Aklınızda kalır mı? Bölünen bir karpuz, bölen bir bıçak, bölüm bir dilim. Kaç dilim olduğunu bilmiyoruz artık, ne kadara böldüğümüze bağlı. Kalansa ancak kalsa kalsa kabuk kalır çocuklar. Evet, bu bölme işlemi. Şimdi Bir problem kuralım. Ne yapalım? Bir tane teyze demiş ki şu çocuklara, dışarıda oynayan çocuklara kurabiye yapayım da götüreyim. Geçmişlerimin hayrına kurabiye dağıtayım demiş. Ondan sonra böyle uğraşmış uğraşmış, bolca da yapmış dağıtsın, bol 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 olsun diye. Saymış tepsiden, bakmış 72 tane kurabiyesi var. Oo, 72 tane kurabiye çıkmış. Ne güzel. 72 kurabiye. Sonra almış onları eline, koymuş bir kaba, çıkmış sokağa. Sokakta dolaşa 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 12 tane çocuk bulmuş. 12 çocuğa kurabiyeleri eşit olarak paylaştırmış. Peki acaba bir çocuğa kaç tane kurabiye düşmüştür? Hı? Nasıl buluruz? Paylaştırmak dedik mi biz ne yapıyorduk? Bölme işlemi yapıyorduk. 72'yi 12 çocuğa paylaştıracağız. 12 çocuğu da yazalım şuraya. 12 çocuğa paylaştıracağız. Ne yapacağız? 72'yi 12'ye böleceğiz. Bölme işlemi nasıl yapıyorduk bir hatırlayalım bakalım. 7'de 12 olabilir mi? Hayır. Her zaman buradaki bölünen sayı bölenden fazla olmalı değil mi? Yani paylaştırabilmemiz için. 7'yi 12'ye bölebilir miyiz? Hayır. Peki 72'nin içinde 12 var mıdır? Bir düşünelim bakalım. 12, yani şöyle yapın çocuklar, ben öyle yapıyorum. Aşağı yukarı kafamda mesela şunu 10 olarak düşünsem diyorum, 10'a yuvarlasam kaç tane olabilir? 7 tane desem ikiler de var. 7 tane 2, 72'nin içinde 12, 7 tane yoktur. Azaltayım biraz. 6 desem 6'yı bir deneyeyim. Çünkü başka yolu yok bunun. Deneye deneye bulacaksınız. Sonra denedikten sonra bazı sayılar aklınızda sabit kalacak. Şu şuna bölününce şu çıkıyordu diye. Ondan sonra alışacaksınız. 6 kere 2 12. Elde var 1. 6 kere 1 6. Bir de elde vardı 7. Tam da sayısını bulmuşuz değil mi? 2'den 2 çıktı 0. 7'den 7 çıktı 0. Evet, bu kalansız bir bölme işlemi çocuklar. Kalansız bölme işlemi diye biz neyi diyoruz biliyor musunuz? Şu kalan kısmı vardı ya. Kalan kısmında hiçbir şey kalmamasına, orasının sıfır olmasına diyoruz. Bu kalansız bir bölme işlemi. Bölüm 6, yani bizim sorumuzun cevabı 6. 6 kurabiye düşmüş her çocuğa.
Her çocuk 6 tane kurabiye yemiş. Bizim sorumuzun cevabı burası. 6 kurabiye. Ama bunu da öğrenmenizi istiyorum ki zaten konularınızda da var. Bu kalansız bir bölme işlemi. Burada 0 kalmış çünkü. Haydi biraz bölme işlemi yapalım. Pratik olsun. Hem de belki bu arada kalanlı bölme işlemleri de buluruz. 63'ü kaça bölelim? 6'ya bölelim ya. Kolay, kolay olsun. 6'da 6 var mıdır? Vardır. Kaç kere var? Bir kere var. Bir kere 6, 6. Şimdi 6'dan 6'yı çıkardım. 0. Ama ben bunun içinde hiç 6'yı aramadım. O zaman bir de onu aramam lazım. 3'ü aşağıya indiriyorum. Kullandığım sayının üstüne de çizgi atıyorum ki unutmayayım nerede kaldığını, tamam mı? 3'te 6 var mıdır? 3'ün içinde 6 var mıdır? Yoktur. Yoksa o zaman buraya 0 koyuyoruz çocuklar. 0 kere var. Tamam. Evet. Burası 0 ve burada bulduğumuz 3 şimdi kalanlı bir bölme işlemi, gördünüz mü? Az önceki yaptığımız işlem neydi? 0 çıkmıştı ama burada 3 kaldı. Bu kalanlı bir bölme işlemi. 63'ün içinde 6'da 10 defa varmış. Başka bir tane daha yapalım. 94'ün içinde neyi arayalım? Hadi 7'yi arayalım. Daha önce denemedim bu işlemleri. Şimdi sizinle birlikte bulacağım. 9'da 7 var mıdır? Vardır. Bir defa vardır. Bir kere 7, 7. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. Şimdi ne yapacağım? Yukarıdaki sayıyı aşağı indireceğim. 24. 24'te 7 var mıdır? Düşünelim. Çarpma işlemini biliyoruz biz. 3 kere 7, 21 yapıyordu. 24'e en yakın bu var, değil mi? Bakalım. 4'ten 1 çıktı, 3. 2'den 2 çıktı, 0. Evet. Bir kural daha bölme işlemiyle ilgili. Kalan, şuradaki kalan sayı her zaman ama her zaman bölenden küçük olmak zorunda. Eğer buradaki sayı, kalan sayı bölenden büyükse yaptığınız bölme işlemi yanlış demektir. Neden biliyor musunuz? Şimdi ben burada bakıyorum 3. 3'ün içinde 7 yoktur, değil mi? Yoktur. O zaman ben işlemi doğru yapmışım. Ama ben burada şöyle bir sayıyla karşılaşmış olsaydım 8. 8'in içinde 7 var. O zaman ben burada yanlış bölme işlemi yapmışım. Şuradaki bulduğum sayıyı eksik bulmuşum. Tamam mı? Buradaki kalan her zaman ama her zaman bölenden küçük olmalıdır. Bakın burada da 3, 3 6'dan küçüktür. Asla kalan bölenden büyük olamaz.
Bir iki tane daha yapalım. 376'da 13'ü arayalım. 37'de 13 var mıdır? 3 kere olsa o 3 kere olmaz. İsterseniz deneyelim. Deneye deneye bulacaksınız siz de çünkü. Ama ben olmadığını tahmin ediyorum. 3 kere 3 9. 3 kere 1 3. Bakın 39 37'den büyük bir sayı oldu. Demek ki 3 kere değilmiş. Ne yapacağım? Ben bu 3'ü bir küçülteceğim. Bir de bir küçültüp deneyeyim bakalım. 2 kere 3 6. 2 kere 1 2. 7'den 6 çıktı 1. 3'ten 2 çıktı 1. Bakın 11 13'ten küçük bir sayı. Eğer büyükse zaten ben bu işlemi yanlış yapmışım demekti, değil mi? Şimdi ne yapacağım? 6'yı indireceğim aşağıya. 116'nın içinde 13'ü arayacağım. 10 kere desem olmaz. 9'u bir deneyelim. 10 kere olması için 13'ü 10 ile çarparız. 130'lu falan bir şey çıkması lazım. Hadi 9'u deneyelim. 9 kere 3 27. Elde var 2. 9 kere 1 9. 2 de elde vardı 11. Aa, bir tane eksik oldu değil mi? Olmadı. Demek ki 9 değilmiş. 9'dan bir tane düşelim. 8 diyelim. 8 kere 3 24. Elde var 2. 8 kere 1 8. 2 de elde vardı 10. 6'dan 4 çıktı 2. 1 aşağıya indi. 1'den 1 çıktı 0. Bakın 12 13'ten küçüktür. O zaman yaptığım işlem doğru. Tamam mı? Tabii bunun sağlamasını yapmak için başka yöntemler de var. İlerleyen konuda onu işleyeceğiz ama en azından şöyle baktığımız anda burada eksik bir şey yapmadığımızı şimdilik anlıyoruz. Sağlaması yapmak için başka yollarımız var. Son bir tane daha yapalım. 487'de 7'yi kaça bölelim? 14'e bölelim. 48'de 14 3 defadır diyelim. 3 kere 4 12. Elde var 1. 3 kere 1 3. Bir de elde vardı 4. Heh, tam da bulmuşum. 8'den 2 çıktı 6. 4'ten 4 çıktı 0. 6'nın içinde 14 yok demek ki. Tamam, burası 7'yi aşağı indiriyorum. 67'de 14 kaç defa vardır? Kaç desek çocuklar? 5 diyelim mi bir? 5 kere 4 20. 20'nin 0 elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde vardı 7. Aa, yetmedi. Demek ki 5 tane yokmuş. Hadi 4'ü deneyelim.
4 kere 4 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 1 4. Bir de elde vardı 5. 7'den 6 çıktı 1. 6'dan 5 çıktı 1. Evet, 11 14'ten küçüktür. Çıkan sonucumuz 34, burada 28. Bunlar sadece kalanlı bölme işlemleri. Evet, siz de bol bol kitaplarınızda alıştırmalarınız var zaten. Onları çözün çocuklar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.